Kayıttayız. Okey. Selam. Şimdi malum kişilerden birine şarkısını dinliyordum. İsim vermeyeceğim. Dedim ki lan ben bunu yaparım Sims'te. O yüzden Duzo'dan bir rapçi yaratacağım. Bu videoda hiçbir kurum, kuruluş vesaire hiçbir şeyle dalga geçememiştir. <laughs> Teşekkürler. E, sıfırdan başlatacağım. Fakirlikten falan filan. Sonra rapçi yapacağız. Büyüteceğiz. Şey yapacağız. Şöhret sahibi, servet sahibi falan. Öyle. Canım öyle istedi. Hadi başlayalım. Evet, açtık. Şimdi bunu bir Duzo'ya dönüştürmemiz lazım. O yüzden bunu klasik bir sim değil de izlediklerimizden yapacağız. Şimdi orta kilolarda birazcık, bu kadar değil. Bu da zayıf da değil. Bu iyi. Ortalama. Gayet iyi. Şimdi ee, vücut. Deri rengi önemli değil. Zaten her renkte var. Şunu yapalım. Bu neymiş lan? Ha, vücut şekli falan mı bu? Şu ortalama normal bir şekilde. Dövme olacak tabii ki olacak. Dövmeyi nasıl bir dövme yapsak? Bu ne la? Bu Hint kınası. Bu iyi. Bu aklımızda kalsın. İki kola da büyük dövme mi yaptırsak? Ah, bu çok güzel. Bu. Biri bu. Diğeri de sadece omuzda. Nice. Bacakta falan filan yok. Yüzü olsa yüzde olur da neyse. Hafif kolumuz kıllı. Hafif. Hafif. Hepsinden hafif hafif var. Hazırdakiler beni bakalım sardı mı? Yok. Sarmadı. Hazırdan seçmeyeceğim. Kendimiz yapacağız. Şimdi normal günlük. Günlük bir şekilde giyinmemiz lazım. <laughs> Bilmiyorum ya bu arada. Bir tişört, bir dar paça pantolon ama bak bu varken de tişört ne bileyim yani. Ah bu. Bu yer. Bu şu an bu benim için. Tamam. Alt kısım. Dar paçam var mı dar paçam? Şu an altındaki iyi. Belki rengini değiştiririm. Abi sen mükemmelsin ya. Ayakkabıda biliyorsunuz ki. Abidas var mı? Abidas. Saçımı bir düzeltmek istiyorum. Saçım bundan ziyade. Aha. Bu Almancı rapçi oldu şu an. Olmadı. Ya bu bu mülayim oldu biraz. Yani olabilir ama şu K-pop oluyor. K-pop. <laughs> Konuşamadım. K-pop değil. Bu. Bu iyi. Bu renk iyi. Koyu kahve iyi ya. Yok kalsın. Tamam. Suratı, kaşları biraz kalın olsun da. Bu gözlük ne ya? Ben gözlük falan istemiyorum. Gözlüğü çıkaramıyor mu? Bu aklımızda kalsın. Bu çok şey bakıyor. Biraz sert bakacak. İşte bu. Ama bunun kalını var mı? Çok kötü oldu. Bir dakika. Alınmış kaş ya. Bu baştaki iyiydi ya. Şu. Bu iyi. Burun. Türk geninden kaynaklı. Burun biraz yapılı olacak. Şöyle bir şeyler yapabiliyor muyum? Çok güzel. Şimdi şuraya bir kemer kavisi verebiliyor muyuz? Ah, bu buymuş lan. Bu çok güzel. Önden bir bakayım nasıl duruyor. Evet. Bu iyi. Ya biraz ince ama biraz şöyle kalınlaştırsam. Kemerli bir burun. Çok güzel. Sonrasında estetikle düzeltilebilir. İnce bir dudak.
Hmm, bu çok güzel. Aklımda. Bu mu? Bu mu? Bu ya bu. Çene. Sen kişiye değişir ama göt çene yapmamız yok mu? Bence var. Çok güzel oldu. Ya bu kadar yüz hattı belli değil. Genel konuşuyorum. Aa, bu normal gibi. Şu uzaktan nasıl duruyorsun? Ah, gayet iyi uzaktan bu arada. Şu an fakirlik halini yapıyorum. Bakın onu düşünerek. Aklımda bir şapka var. O varsa yaparım. Uzaktan nasıl durduğu önemli bunun. Aa, ı-ı. İstediğim şeyi vermedi bana. İstediğim etkiyi vermedi bana. Sakal. Hafif bir sakal. Ya bu. Aa, kirli görüntü de olur. Baştaki sanki daha iyiydi. Daha iyi gibi ya. Ama genelde gençler, onu düşünerek. Omuzları hafif genişletelim. Göğsü hafif şöyle genişletelim. Bugünlük halimiz. Ay, yine mülayim oldu ya. Normal bir şeye göre. Eşofman giydirsen. Ana, eşofman nasıl aklıma gelmedi lan benim? Lanet olsun, nasıl gelmedi benim aklıma? Eşofmana nasıl geçeceğim? Ben yok galiba. Aha. Abi. İşte bu ya. Ben bunu niye baştan yapmadım? Şunun bir güzelliğine bakar mısın? Şu cık, müthiş ya. Bugünlük. Bu zengin olduktan sonra. Mesela ödül almaya gidiyor falan, öyle düşün. Ödül almaya gidiyorsa ceket falan sanmıyorum giyeceklerini. Bu, bu Erol Evgin şeyi. <laughs> Bu iyi. Tamam mı? Bunun rengini... Aha bu, budur kesin. Ee, zenginlik gelince bol paça geliyor. Evet, bu olduğu gibi. Siyah rengi. Tamam, bu kadar. Ayakkabı da genelde abidik gubidik ayakkabılar giymeye başlıyorlar. Parayı, parayı bulunca nasıl harcayacaklarını şaşırıyorlar galiba. Aksesuarda bir karanlıkta bile takılan o gözlük. Aa bak, görüyor musun? Gözlük seçeneği vermedi bize. Tüh ya, gözlük takacaktım, neyse. Sporda da zaten çok güzel. Kendinden gelen hali bile çok güzel. Geçiyorum. Gece tabii ki bunu giymez. Gece öncelikle üstümüzde e, bir şey olacağını düşünmüyorum. Çok güzel. Bu budur. Altıma da bir şort biraz fazla sanki. Bu bu. Bu. Bunu ben niye görmedim? Mavisi, ay siyah yok mu? Yani biraz erkek adam. <laughs> Oğlum bu terliklerle seni yapmam yok mu? Seni mahalleden kovsunlar, seni dayaklık etsinler ya. Bu gece müthiş. Parti. Parti mi? Ne partisi bu adam? Partiye mi gider oğlum? Mevzuya gider. Mevzuya. Mevzuya da aynı kıyafette gideriz. Şeye de aynı kıyafette gideriz. Mayo. Bu biraz sana kısa değil mi abicim? Seni vallahi bıçaklarlar bak mahallede. Alevli yok mu? Alevli. Alevli yoksa turuncu yapacağım direkt. Oo, bu biraz daha alevliye yakın. Bu ya işte, Allah'ım yarabbim, benim içimi okuyor. Ana, benim içimi okuyor galiba bu oyun. Bunlar ne la kollarında? Ben sana takımı taktırdım. Mayomuz budur. Bu gözlüğü hemen değiştirelim ki bizi e, mahallede görüp bıçaklamasınlar.
Şunun siyahından olabilir. Bu. Ya budur ya. Arkadaşımdan dızladığı gözlükle tatile giden. Beni çok büyük linç edeceğiniz biliyorum da. Ya eğleniyoruz ya. Takmayın bu kadar. Günlük modumuz bu. Zengin olduktan sonra bu. Bu da ödül falan almaya giderken bu arada. Günlük yine bu değil. Bu gece uyurken bir donumuz var. Her gün onunla, aynı donla. Bu mayo. Müthiş oldu ya. Alev, alevli desenli şortumuzla mükemmel olduk. Şimdi karakter özellikleri. Bir arzu seçelim. Ee, amacımız, amacımız para tabii ki de. İnanılmaz derecede varlıklı olmak. Ha, ekstradan tabii ki de müzik zevkimiz olacak. Çünkü rapçi olacağız. Hip hop var. Başka ne var? Ay burayı siz görüyorsunuz mudur şu fotoğrafımı? Hip hop sevelim. Klasik müzik sevmeyelim. Pop müzik sevelim. İkisini birbirine karıştıracağız çünkü. R and B de sevelim. Onu da içine katarız. Romantik müzikten nefret edelim. Aha. Katılıyorum. Çocuk müziğini falan sevmeye nötr. Alternatif müzik, blues. Bunlara nötr kalalım. Tamam mı? Ha, özellik. En büyük özellik asabi olacağız. O garanti. Hırslı olmamız gerekiyor. Hırsı ekleyelim mi? Hırslıyı ben hallederim ya. Şunun dışa dönük olması lazım. Kanka. Ah bu. Aa, tamam şimdi. Kanka modu. Bir de aktif, düzenli, mükemmeliyetçi. Yok, düzenli falan olmasına yok. Pasaklı olabilir ama bunu özellikle onu hobisi müzik sever yapalım. Hayır, böyle müzik değil kanka. Sen çok yanlış anladın onu. Şşş. Tamam, bu şu an oldu bence ya. Şimdi buna isim koyalım. Bu da böyle kaldı. Bir dakika, bunu bir şuna getirelim. Adın. Senin adın ne olsun? Oğlum çok genel bir skala şimdi. Nickname'ini mi yapsak şu an? Sarsıcı. Nasıl? Sarsıcı. Sarsıcı Mert. Mert. Sarsıcı. Mert yapalım ya. Aklıma niye o geldi? Şöyle yapalım. Sarsıcı Mert. Ben okey diyorum buna şu an. Ben okeyim yani. Ekliyorum.